Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan. Oo. Aa şey, barut alacağız. Oo, barutlarla şimdi istediğim eşyayı alabileceğim. Kendime set çekerim şimdi hemen. Çok fazla barut var çünkü. Ah canım benim, canım benim. Çek abi barutların hepsini. sekiz tane baruta galiba bir tane nugget veriyordu. bir iki stack nugget alacağım şimdi. Tam yeter bu kadar. Abi niye aşağı atıyorsun? Ne bu kıskançlık? Şimdi istediğim eşyayı alabileceğim oradan. Benim, benim yerim. Ha ha ha. Bakayım. sekiz tane baruta bir tane veriyor. Gerçi bir siteye bir tane veriyor olsa bile gayet güzel. Ee, üç tane nugget'a a, zincir set falan veriyor. Tamam ya. Zincir set de çekeriz şimdi kendimize. Böyle altın altın verebildiği... Oo, sekiz taneymiş. Hop. Tamam ya, bir stack çıkacak buradan. Ayrıca bir dakika. Golden Nugget'ı koyarak altın yapabiliyorsak muazzam ötesi, hemen Medium Stone yaparım. Tamam ya, şu spawner. Bu arada spawner'da neden o kadar fazla şey var diye sorabilirsiniz. Gece bilgisayarı açık bıraktım. E'ye bastım abi. E, invertörü açıkken alt tab yapınca devam ediyor çalışmaya oyun. Sabaha kadar abi bilgisayarı açık bıraktım. Gayet mantıklı geldi bana. Dedim hiç dedim şimdi video çekerken insanlar beklemesin. Bu ne? Yes be, bir stack'ten fazla oldu. Şimdi ne satıyorsun sen? Seni satın alırım. Ah gel satın alayım seni. Fakir. Abaley. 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 Başka başka ne satıyorsun? Ne satıyorsun? Şş. Yok sen fakirsin ya, gel. Sen ne satıyorsun kız? Gel ya. Oo, rugby'den. Ruby, Safir ve e, Green Safir'den eşya yapacağız şimdi. Kızıl taşımız, her şeyimiz var artık. Zümrütümüz bile var. Her şeyi tokatlarız. Bundan yapayım, ne fark eder? Aynı hepsi. Yeter o kadar. Bunlar da Diamond'a yakın güçleri var. Gayet işe yarıyorlar.
Amber. Ne işe yarıyor Amber? Bilmiyorum. Bir dakika. Hemen. Ne olur. Ne olur altın ver. Ne olur. Ne olur. <gasps> Evet. Altın. Minium Stone. Allah mutluyum. Allah. Şimdi Nether'a giderken bayağı eşya ile gideceğim. Hem de bayağı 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 diamond diamond bir şeyler yapacağım. Bayağı eşya ile gideceğim. Diamond'ı nasıl yapacağımı hemen söyleyeyim. Ee, odundan obsidyen yapacağım Minium Stone'la. Sonra obsidyandan ah, iron yapacağım. Iron'dan altın, altından diamond yapacağım ve diamond set dizeceğim. Sonra onlara da enchant basacağım. Hiç gerek yok böyle fakir şeylere enchant basmaya. Hatta şunu da şimdilik böyle gösterge olarak giyeyim. Hiçbir anlam yok. Allah'ım şu barutlar nasıl işime yaradı. Bakalım şimdi Ruby'ler sadece sanırsam böyle el eşyaları için kullanılabiliyor. Evet. Güzel. O zaman şimdilik yani geçici olarak da olsa kendime biraz Ruby eşyası yapalım. Yani nasıl diamond veya iron olacak da. Gerçi iron'dan daha iyi bu. Hmm. Şimdi öncelikle iki tane kılıç yapalım. Bir tane de yeterli olur aslında. Şunları çöpe atacağız zaten. Şu an gereksiz her şeyi çöpe atacağız. Birazdan temizlik işlemine de girişeceğiz. Hop, bir tane bundan yapalım. Bir tane bundan yapalım. Yeterli şimdilik. Güzel. Çöpümüz burası. Çöp, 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 çöp. Bu ne? Kalsın. Çöp, çöp. Altınımız, o altın çok değerli. Şunları da şöyle koy. Bu ne? Çöp. Allah'ım ne güzel. Şu çantada da vardır bir ton gereksiz şey. Bunları da atalım. Ona bu da lazım. Şurada kalsın. Hmm, çöp. Çöp ya. Gerekli şeyleri alayım sadece yanıma. Bu ne ya? Tamam, yeterli herhalde bunlar. Ah. Şimdi. Çok heyecanlı. Ee, bir dakika. Minium şartlar da burada. Allah'ım yapıyoruz Minium Stone'umuzu. bir, iki, üç, dört. Her şey şu an çok güzel görünüyor. Inner Stone'umuzu yaptık ve etrafına koyuyoruz. Minium. Ah be. Evet be. Minium Stone. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, bu kadar güzel bir şey yok. C'ye basıyorsun, crafting table'ı çıkıyor falan filan. Allah'ım ne güzel bir şey bu.
Allah, kuma da çevirebiliyoruz. İstediğimiz kadar kumumuz da var artık. Yalnız şurayı boş bırakmayalım da. Şimdik ben önce kendime eşya yapalım diyorum. Ee, dur şimdi. Odun lazım yalnız, bayağı bayağı odun lazım hem de. Odun yani direkt odun. Daha doğrusu tahta ne oluyor, ağaç işte. Ee, şöyle şu gereksiz şeyleri bir tekrar atayım. Şunlar niye duruyor burada? Şunları içeri atalım. Bu lazım. Bu niye burada? Hatta şunu biri alalım. <laughs> En çok o lazım çünkü. Sapling alalım şimdi. Normal sapling, normal odun yeterli olacak bize. iki, üç, dört. Çeki be. Abi. Aa, bununla olmuyor. Taşla yapmamız lazım. Hmm. Olsun. Hayda. Normal taş kabul etmiyor cobblestone. Vay be, o kadar şey yaptık hala buna muhtaç oluyoruz. Lan dur, yerim yok. Hemen seri bir şekilde yapalım derim ben. Evet, arkadakilere yapmak daha mantıklıymış. Ne fark eder, şöyle koy. Böyle döv. Bir iki stack yeter herhalde ya. Ulan, çok oldu bu. Yalnız baltayı da bir o oranda deşiyor. Büyük ihtimalle şu an kırılacak baltamız. Evet, kırıldı.
Şunları da seri bir şekilde dövelim. Arada böyle kalıntılar olabiliyor. Evet, şu an oyunda bayağı rahatladık. Bayağı rahat hissediyorum kendimi. Kalsın işte ya, olanı alalım. Evet, elmalarımız da oldu. Bunlarla da nugget yapabiliriz. Şimdi obsidian yapacağız. Şu gereksiz saplingleri koyalım. İki stack. Tamam ya, yeterli iki stack. Ha, biraz barut alayım ben yine yanıma, nugget alırım. Buldum mu buluyorum çünkü de. Hatta bir tane çanta yapayım, onda sırf şu barutlar olsun. Paranın gözü kör olsun ya. Baksana abi şunlara. Nasıl geliyorlar. Ne kadar seri. O zaman şöyle yapalım. Ya, bir şey yapacakken aklıma başka bir şey gelince bütün hiçbir şey yapamıyorum. Bütün beynim karışıyor. Aa, ne yapacaktım ya? Hmm, iplik alamadım mı? Neyse neyse dur. Önce şunu yapalım. Medium stone. Obsidian altmış dört tane verdi. Tamam. Bak şimdi obsidian'dan iron yapacağız. Şöyle mi? Evet. on altı tane iron etti. sekiz tane e, altın, dört tane de diamond yapacak sanırım. Yok dur, olmadı bu. Ha dur. Sanırım şöyle. Böyle mi değil? Bakalım hemen. Was gonna save the world. Çakmak taşımız da var zaten sınırsız. Hmm. Oo yok. Yeterli değil şimdilik. Altın lazım hala. Yani bir diamond setim olsa tabii fena olmazdı. Ama odun lazım yine baya. Ben bir tane çanta yapayım en iyisi.
Altı tane ip. Hı, şurada bir stek varmış ya. Tamamdır. Ah be, çıkmadı iki tane. İşte bir tane çıksın, o da problem değil. Tamamdır şimdi. Bu barut çantası, sadece barut olacak bunun içinde. Evet. Hmm. Odun lazım bize. Bir de mevcut olan barutları alalım. Tamam ya, hepsini almışım neredeyse. Ne gerek var şu ete mete bir şeye ya. At hepsini. Gerek yok aslında bunun artık çalışmasına. Hmm, şurada da kollar var gerçi.